Herkese merhaba. Eski bir TÜBİTAK Ortaokul Matematik Olimpiyatı sorusuyla karşınıza geldim. Yani bence bu soruyu YKS'ye sorsak sırıtmaz. Hatta sırıtabilir ama kolay olduğu için. O yüzden videoyu durdurup bir kendi başınıza uğraşın önce. Şimdi diyor ki aynı gün içinde saat 5 ile saat 6 arasında akrep ve yelkovan birbirine iki defa dik hale geliyor. Peki bu dik hale geldikleri iki zaman arasında kaç dakika vardır diye soruyor. Şimdi gözünüzde canlandırabilmeniz için saati şöyle bir çizeceğim arkadaşlar. Bizim saat dediğimiz şey aslında bir çember. Şöyle yerlerine yerleştirelim. Şurası 12, şurası 1, şurası 2, şurası 3 dersek. Bakın 4, burada 5, burada 6, şurada 7, şurada 8, 9, 10 ve 11. Şimdi süper çizmemiş olabilirim ama bence fena çizmedim. Şimdi benim akrep dediğim şey burada saati gösteriyor. Yani başlangıçta şöyle 5'in üzerinde olacak ve biraz kısa. Yelkovan ise ondan daha uzun ve o da dakikanın üzerinde olacak. Yani bizim başlangıcımız şöyle bir şey. Oraya da şöyle dik çizelim. Heh. Arkadaşlar bu durumda ben artık dereceleri hesaplayabilirim. Ya bakın 12 tane aslında dilime bölünmüş ve toplamda 360 derece olduğunda biz kabul ediyoruz. Dolayısıyla ne olacak? Her 2 saat arasını bulabilmek için 360'ı 12'ye böleceğim. Yani 2 saat arasındaki ölçü 30 dereceymiş. Yani şuradaki mesela saat 12 ile 1 arasındaki yayın ölçüsüne bakarsanız 30 dereceye tekabül ediyor. Dolayısıyla akrep başlangıçta nerede? 30 kere 5'ten 30 kere 5'ten 150 derecenin üzerinde. Yani arkadaşlar aslında şurası şöyle 150 derecelik açılmış. Peki ben ne istiyorum? Bunlar birbirlerine dik olsunlar. Ya burada akrep çok az yer kat edecek. 5'ten 6'ya gelecek. Yelkovan ise hızla ona doğru yaklaşacak. Çünkü o dakika. Yani birincisi yelkovan daha öndeyken bir 90 derece aralarında olacak. İkincisinde ise yelkovan onu geçtiği zaman. Yani yelkovan şurada mesela, akrep buradayken bir olacak. Bir de yelkovan burada, akrep şuralardayken. Yani şuralarda bir yerlerdeyken 90 derece olacak. İki tane durum var. Şimdi o iki durumu sayısal olarak yazalım. Ama ondan önce akrebin ve yelkovanın yer değişim hızlarına bakalım. Şimdi geldim. Diyeceğim ki şöyle beyazla yazalım hatta. Toplamda arkadaşlar akrep ne kadar yer kat edecek? 30 derece kat edecek. Peki kaç dakikada? 60 dakikada. Yani 60 dakikada akrep 30 derece kat ediyor. 30 derece kat ediyor. Burada kat ediyor ayrım yazıyor. Birleşik mi bir kontrol edebilirsiniz. Şimdi peki 1 dereceyi kaç dakikada kat ediyor? Onun için 30'a bölebilirsiniz. Yani hatta biz 60'a bölelim. 60'a bölüp 1 dakikada kat ettiği dereceyi bulalım. 1 dakikada akrep 30'u 60'a bölerseniz 1 bölü 2 derece kat ediyormuş bakın. Aynısını yelkovan için yapacağım. 60 dakikada yelkovan şöyle diyelim 360 derece kat edecek. 60 derecede yelkovan 360 derece dönüyor. Yani başladığı yere geri dönüyor. Peki 1 dakikada ne kadar kat edecek? Tabii ki arkadaşlar burada kat ediyorum. Madem birleşik yazdık, birleşikten devam edelim.
60'a bölersem 1 dakikada da 6 derece kat ettiğini görürüz. 6 derece kat ediyor. Şimdi denklemi yazıyorum. Bunların aralarındaki farkın ben 90 olmasını istiyorum. Nasıl olsa ikisi de aynı 360'lık yerin içindeler. Yani diyebilirim ki şöyle birbirlerine olan uzaklıkları bir 90 bir de eksi 90 olabilir. Peki akrebin olduğu yeri hesaplayalım. Zaten 150'deydi. Bakın K kadar zaman geçtiği zaman dik olsun bunlar birbirlerine. Peki K kadar dakika geçince ne olacak? Sen 1 dakikada 1 bölü 2 kat ediyorsun. O zaman K kadar dakika geçerse 150 artı K bölü 2 derecenin üzerinde olursun. Şimdi senden çıkartıyorum nereyi? Yelkovanın olduğu yere. Peki yelkovan nerede? Başlangıçta sıfırda zaten ve 1 dakikada da 6 derece kat ediyor. Yani arkadaşlar K dakikada 6K derece kat eder. Şimdi bunların birbirlerinden farkları 90 derece olacak. Yani bir şunun şundan büyük olduğu, bir de 6K'nın bundan büyük olduğu durumlar var. Dolayısıyla içerisi bir 90 bir de eksi 90 olabilir. Zaten mutlak değerin manası da bu. Şimdi içeriye hesaplıyorum hemen. Bakın 150 artı K bölü 2'den 6K çıkartacağım. Yani şurası 12K bölü 2 zaten. Yani içerisi ne oluyor sonuç olarak? 150 eksi 11K bölü 2. Arkadaşlar burası bir 90 olabilir. Bir de eksi 90 olabilir. İkisi için de birer tane K değeri alacağım. 150 eksi 11K bölü 2 eksi 90. Şimdi sol tarafa hemen çözüyorum. 90'ı sola, 11K bölü 2'yi sağ tarafa gönderdim. 60 eşittir 11K bölü 2 oldu. Buradan da 2 ve 11'i sol tarafa gönderirsem bakın K dediğim şeyin ilk değerini aldım. 120 bölü 11. Yani 120 bölü 11 dakika geçtiği anda bunlar birbirlerine dik oluyorlarmış. Peki ikinci duruma baktığım zaman eksi 90'ı sola, 11K bölü 2 bu tarafa attım. 240K dediğim şey 11K bölü 2 geldi. 2 ve 11'i yine gönderdim. Yani K'nın ikinci değeri 480 bölü 11 geldi. Yani 480 bölü 11 dakika geçtiği zaman da işte ne kadar yapıyor? Atıyorum işte 43-44 dakika arası bir şeyler yapıyor. O vakitte de arkadaşlar yine birbirlerine dik oluyorlarmış. Peki aralarında kaç dakika vardır diye soruyor. Yani 480 bölü 11'den aslında 120 bölü 11'i çıkartacağım. Bu iki zaman arasındaki fark 360 bölü 11. Yani yaklaşık böyle bir 32-33 dakika arası bir şeyler yapıyor. Şöyle üzerini karalıyorum ve SS almak isteyenler için ekranı küçülttüm. Aklınıza ne takılırsa yorumlarda sorabilirsiniz. Ve buraya kadar izlediyseniz de kanala abone olmanızı ve videoyu da beğenmenizi rica ediyorum. Başka güzel soru çözümlerinde görüşmek üzere.